Selam pembislerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan Brawl Stars oynuyoruz. Subway Surfers sezonu sonu ermiş ve yeni küçük kupa kutusunu açıyoruz arkadaşlar. Sizinle birlikte açmak için bekledim. Azıcık garip bir başlangıç olduğu için özür dilerim. Şimdi alıyorum. Alıyorum. Bastım. Evet arkadaşlar, ben gerçekten 2 hafta falan Brawl Stars oynamıyorum. Basıyorum. Kaç geliyor? Evet arkadaşlar, 3. Ben kutularda şanssızım. Ama başka bir şeyler çıkarmayı umuyoruz. Burada bir şanslı her yenilgi bir ders verir. Evet. Şimdi ilk olarak her tarafta ücretsiz şeylerimize bakıyoruz. Burada ücretsiz hediyelerimiz falan var. Bal kabağı kutusu. Bugün şu an 2 tane mega kutu açtık. 9 yazdı arkadaşlar, hemen basıyoruz. Arkadaşlar hemen basıyorum, basıyorum, basıyorum. Maalesef ki bir şey gelmedi ama en azından mega bir şeyler geldi. Bugün karakter çıkartmalıyız inşallah. İnşallah da sesim geliyordur arkadaşlar. Gelmiyorsa özür dilerim. Şu an mikrofonun dibine girdim yani. Ne diyebilirim bilmiyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz iki tane şey mi? Şeker mi şaka mı? Cadılar Bayramı yaklaşıyor herhalde. Şu an ona ilgili pek fikrim yok. Şöyle yeni enerji patlaması diyor arkadaşlar. Aa, ne? Şeker topla, enerji basması. He, şeker harca. Tamam. Şimdi yeni sezon tarafına gidiyoruz. Bu arada Crow'un yeni kostümü çok iyiymiş. Bende de Crow var. Şu an bizim 0 şekerimiz var. Şekerleri şuradan görebilirsiniz. Oyun oynayarak şekerleri kazanıyoruz. Şimdi arkadaşlar o zaman hemen şeker avı oynayalım. Çıkartamazsak özür dilerim. Başka videoda çıkartacağımıza eminim. Bu arada arkadaşlar arka plan renkleri çok iyi. Yeni etkinlik gelmiş. Mina bende var. İnşallah bugün Mega çıkartabiliriz. Çünkü çok uzun zamandır Mega çalışıyorum yani. Çıkmıyor lanet olası. SLX Esmer'i çok seviyorum. Arkadaşlar arkadan ses geliyor, özür dilerim. Ya ben bu oyunda iyi değil. Şeyde Brawl Stars'ta iyiyim ama.
Mr. Duran. İşte çok severiz. Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var. Sarılara. Arkadaşlar, şarkı dilime takıldı. Al sana. Gel lan. Sıkıysa gel lan. Arkadaşlar, ölüyorum. Arkadaşlar, ölmemem lazım benim. Hayatta. Arkadaşlar, yeminle öleceğim. Ya. İki maçı da kaybetme. Şikayet etme var mı? Hepsini şikayet edeceğim. Yoksa Supercell ne yapmasın seni Allah. Spike'la kesinlikle kazanırım çünkü Spike benim en sevdiğim karakterler. Oyuna başladık arkadaşlar. Şu an şuradaki Spike benim. Spike görseniz benim yani. Şimdi Spike gücü, öbür savaşta Mac vardı. Mac azıcık yani bayağı bir güçlü hatta. Azıcık bile demeyeyim de. Mac çok güçlü. Zaten ultisi herkesi bitiriyor. Burada Mac yok. O yüzden pek zorlanacağımı sanmıyorum dedim ve katledildik. Katledildik. Ya konuşamadım. Katledildik. Şöyle çılınk öl karşım sen de öl. Spikey Vikey öldüremem ki. Ki ki. Bakın Edgar geliyor. Edgar, aslında Edgar ama ben Edgar diyorum. Yani herkes Edgar diyor. Ne bileyim, ben de öyle alışmışım arkadaşlar. Arkadaşlar, öldüremiyoruz dedikten sonra bizim point. Al et. Oo, arkadaşlar, onlar bizden sadece bir fazla. Evet, bir fazla, bir fazla. İki fazla mı ne? Arkadaşlar, ne bu benim yaşadığım? Şaka mı? Takım arkadaşlarım değil halbuki. Spike. Spike, bana yamuk çizdin. Oğlum, sen kime yamuk çizdiğini önce düşünecektin. Birazcık uzaktan atmalı karakter olan Grom'u seçmek istiyorum. Arkadaşlar, bu sizlerle son maçımız. Ben azıcık çabuk bitirmem lazım. İki el ateş edelim. Tiyu, tiyu, tiyu. Ya böyle şey olmaz olsun. Ya arkadaşlar, niye sürekli ölüyorum?
Bak adam da akıllılık etmiş. Ah. Arkadaşlar böyle maç olmaz olsun ya. Kadın ölmüyor. Aa. Kaybettiğimiz belli. Yarışalım, belki kazanırız. Eh. Harika. Çok güzel bir maçtı gerçekten. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. İki tane kutu açtık ve ikisinde de başarılı olamadık. Hoşçakalın ve bay bay.